14 Aralık 2020. Bu kraliçenin bütün arıları öldüydü. 3 gün önce kafesledim. Bu çerçevedeki arılara getirdim ona. Bakalım. İlkin biraz saldırı vardı ona. 15 dakika önce. Şimdi acaba kabullendiler mi, kestiler mi bir bakalım da. Balıyla çerçevesiyle birlikte getirdim. Kraliçe muhtemelen şu aşağıki yuvarlakta. Top gibi oldular orada. Kraliçeyi öldürmeye çalışıyor olabilirler. Biraz bal döktüydüm üstüne.